Seçime on gün kala yasaklar da başladı. Yüksek Seçim Kurulu'nun belirlediği seçim takvimine göre yirmi Mart Perşembe günü sabahından yirmi dokuz Mart Cumartesi günü saat on sekize kadar olan propaganda serbestliği süresinde denetim ve gözetim yetkisi ilçe seçim kurullarında olacak. Yazılı, sözlü ve görsel basın ve yayın araçlarıyla kamuoyu araştırmaları, anketler, tahminler, bilgi ve iletişim telefonları yoluyla mini referandum gibi adlarla bir siyasi partinin veya adayın lehinde veya aleyhinde veya vatandaşın oyunu etkileyecek biçimde yayın ve herhangi bir surette dağıtımın yapılması yasak olacak. Propaganda için kullanılan el ilanları ve diğer her türlü matbuat üzerinde Türk bayrağı ve dini ibareler bulundurulamazken, siyasi partiler ve adayların yapacakları propagandalarda Türkçe kullanmaları esas olacak. yirmi Mart iki bin on dört tarihinden itibaren oy verme gününü takip eden güne kadar olan süre içinde başbakan ve bakanlarla milletvekillerinin yurt içinde yapacakları seçim propagandası ile ilgili gezilerini makam otomobilleri ve resmi hizmete tahsis edilen vasıtalarla yapamayacaklar. Bu maksatla yapacakları gezilerde protokol icabı olan karşılama ve uğurlamalarla törenler yapılamayacak ve resmi ziyafet verilemeyecek.